Herkese selam arkadaşlar. YouTube 4 Çeker kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gübre atmaya gidiyoruz. Şu an ben kendi aracımdayım. <clears throat> Arabaya geldik. Şu an araziye geldik de kamerayı açmaya vaktim olmadı. Çünkü gübreleri falan yükledik. Şimdi geçelim biz şeye, traktörlerin olduğu yere. Evet. TD75 ile atıyoruz arkadaşlar. Çünkü lastiği ince lastik olduğu için. 14'e 38 lastik. 16 metre iş genişliğine sahip gübre serpme makinemiz. 1000 litrelik. Kurşun gibi atmış her yere. Bakalım şöyle, evet.
Buranın da güzel çili var lan maşallah. Oo. Çabuk çabuk hadi.
Aslanım Muhammed. Herkül müsün be? 50 kiloyu nasıl kaldırıyor?
Pek de fazla. Gerçi içinde kalırsa şey yapma arkalara da. Çadır var.
Bu sadece üre olan değil mi baba? Karışık olan değil.
Bu üre üre.
Ha?
11 torba var bu. Bıçak yok muydu ya?
Bak vardı da açılıyor. Takadak açılıyor. Niye açılmadı bu?
Ahmet bıçak getirmedin mi? Ha, açıldı. Kaç torba? 20 torba alıyor değil mi?
20 torba alıyor. Atacak herhalde.
Buranın yarım saat sürmez ya.
Yok. Tam doldurak.
Zaten aynen 16 metre iş genişliği var makinenin.
Bura 15 torba falan yeter. Muhammed. 15'ten fazla olmayacak buraya.
15 torba.
He, 10 torba veya 12 torba yeter tarlaya.
Zaten 14. Burada
Bizim bura Osman Şeker'in ekinden de üstün.
bura mı?
Maşallah. Ama şuralar zor bitmiş bu taraflar.
O tarafları derine düşmüş değil mi?
Derine düşmüş oraya. Izgara çekmedi biz. Oraya ızgara kırıldıydı ya.
Hı hı.
Izgara kırıldığında bir dönüm yer oraya kaldıydı. Oranın firağın olduğu yere
Çünkü ızgara toprağı şey yapıyor ya, sıkıştırıyor.
sıkıştırıyor. Aynen. Kafa. Değil mi abi? 15 torba oldu la. Yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter bu. Biraz daha koyak yeter.
Öncesinde kaç torba doldurduk?
Hı?
Kaç torba?
20.
20 torba değil mi? Tamam.
Evet. Tut.
Çok toz değil mi gübre ya? Toz çok gübre ya.
Bir saniye baba. Cebime düşecek bir şey var mı? Gözüme tozu gitti gübrenin.
Köşeye al şurayı. Burası biraz fazla ya. Gerçi fark etmiyor.
Gübrede toz çok ya. Niye öyle oldu ki? O öyle açıyor. Çok kaldırdın galiba şeyi.
Hı hı.
Camı bir açabiliyor mu baba?